Mıknatıslar demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekerler. Bunu çok iyi biliyoruz. Bunu oluşturdukları manyetik alan sayesinde yaparlar. Peki bu mıknatıslar elmayı çekebilirler mi? Ya da hareket ettirebilirler mi? Gelin bunu öğrenelim. Malzemeler. 2 adet elma, misina, kuvvetli bir mıknatıs, demir, alüminyum folyo, tahta çubuk. Şimdi arkadaşlar elimde kuvvetli bir mıknatıs var. Bakın oldukça sağlam bir mıknatıs. Şöyle bir düzeneğim var. Ben bu düzeneğe gördüğünüz gibi iki tane elmayı yerleştirdim. Kestim koydum. Oldukça hassas bir ayar var burada. Misina ile bağladım. Hani böyle manyetik alanı etkileyecek bir şey gerçekleşmesin diye. Bunun dışında ne var elimde? Şöyle bir demir var. Demir parçası var. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir yine ucuna alüminyum folyo taktığım bir sistemim var. Şu an tam dengede değil. Birazdan dengeye getiririm onu. Ve bir de eski deneylerimizde kullandığımız ferrofluid. Severiz kendisini. Kendisi sıvı halinde bir metal gibi bir şey aslında. Bu arada bununla ilgili bir deney yapmıştık. Onun da linkini bırakıyorum şuraya bir yere. Açın izleyin. Çok keyifli bir deneydi o da. Ferrofluidle yaptığımız.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. O parfüm değil, değil mi?
Sen parfüm mü zannettin onu?
Kokmuyor çünkü.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu azalmış zaten. Ne yaptın bunu? Sıktın mı ya? Bak şurası şey olmuş ya. Açtın mı bunu gerçekten?
Hiç kokmuyor. Hiç kokmuyor. Yani güzel de kötü de kokmuyor, hiç kokmuyor. Ben öyle şişe görünce
Gerçekten sana laboratuvara girmeyi yasaklayacağım ya bir daha. Evet. Şimdi basitten başlayalım. Nedir basit olan? Demir. Bildiğimiz gibi bu maddeler, yani demir, nikel, kobalt gibi maddeler mıknatıslar tarafından çekiliyor. Şöyle yaklaştıralım. Güçlü bir mıknatıs olduğunu söylemiştim. Bu mıknatısların çevresinde bir manyetik alan var. Bu manyetik alan dünyamızın çevresinde de var. Dünyamız peki bir mıknatıs diyebilir miyiz? Aslında diyebiliriz arkadaşlar. Burada N ve S kutupları bizim çok eskiden beri bildiğimiz bir bilgi. Bu manyetik alan N'den S'ye doğru akan bir elektromanyetik dalga şeklinde gerçekleşiyor. Dışarıdan doğru böyle bir hiç birbirine asla kesmeyen manyetik dalgalar oluşuyor. S'den de N'ye mıknatısın içinden geçen bir alan var. Bir dalga var, düzeltiyorum, manyetik dalga. Dolayısıyla burada bir aslında gözle göremediğimiz manyetik bir ortam söz konusu dünyanın çevresinde de olduğu gibi. Şimdi bazı maddeler bu manyetik alana farklı tepkiler gösteriyor. Mesela demir manyetik alana çok iyi uyumlanan bir madde gibi düşünebilirsiniz. Kendisi ferromanyetik bir madde. Yani ferromanyetiği nasıl kodlayalım kafamızda derseniz F demirin simgesi bildiğiniz gibi ferromanyetik maddeler Mıknatısla oldukça iyi etkileşime geçiyor. Bunlar birbirlerini çekiyorlar. Bayağı bir çekim kuvveti var aralarında. Bu manyetik alana iyi uyum sağlayan maddelere ferromanyetik deniyor. Bir de paramanyetik maddeler var. Paramanyetik maddelere örnek verecek olursak da alüminyum folyo diyebiliriz. Paramanyetik maddeler. Nedir paramanyetik? Birbirleri içerisinde, yani birbirlerinin manyetik alanı içerisinde bulunmaktan çok da keyif almayan ama birbirleriyle de iletişime giren maddelere paramanyetik diyoruz. Biraz bilimsel olmayan bir açıklama yaptığımın farkındayım. Fakat daha iyi anlamanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu maddeler birbirlerini çekerler fakat çok da çekmezler. Yine basitçe anlattım. Para parayı çeker gibi düşünebilirsiniz. Paramanyetikten aklınıza gelsin. Birbirini çeker ama çok da böyle, yani ferromanyetik kadar da çekmez. Buna örnek verecek olursak dedik alüminyum folyo, alüminyum, demir, metal falan hani böyle birbirini çekecek diye zaten az çok tahmin ediyoruz ama bunu böyle bir görselle size canlandırmak istiyorum. Bu şimdi güzel bir dengeye gelsin. Şunu şöyle şuraya alayım. Tahta bir çubuk arkadaşlar. Tabii ki iletken olmaması açısından. Manyetik alan çizgilerini bozmaması için ne yaptım? Bu maddeyi kullandım arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi nasıl da çekiyor. Kendisi geliyor. Ferromanyetik kadar değil. Fakat yine de bir güç oluşmuş oldu. Alüminyum folyo. Şimdi gelelim elmaya. Yahu hadi alüminyum folyo. Yahu hadi tamam demir. De elma ile nasıl bir bağlantı kurdun ey Basfi dediğinizi duyar gibiyim. Elma burada diamanyetik maddeyi temsil ediyor. Diamanyetik nedir arkadaşlar? Aslında manyetik alan çizgilerini bozan maddeye deniyor. Bu manyetik alan çizgilerini rahatsız ediyor. Kendisi demir, nikel, kobalt falan olmadığı için öyle bir senin alanına girmem ben diyor. Ben seninle uğraşamam diyor. Ne yapıyor? Bozuyor. Ben bu oyunu bozarım arkadaş diyor ve aslına bakarsanız şöyle göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kaçıyor. Ben girmem abi diyor senin alanına diyor. Evet. Görüyorsunuz.
Elmada demir yokmuş demek.
Elmada demir yok. Ispanakla.
Ispanak olsaydı çekecekti o zaman.
Yani belki ona da şimdi ıspanakta demir var mı yok mu onu bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi bakın etkiden kurtuldu. Tekrardan buraya doğru gelmeye başladı. İşte bu da diamanyetik madde arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan dünyamıza dönecek olursak dünyamızın bir manyetik alanı var. Hatta elektromanyetik alanı var diyebiliriz. Bu alan bizi radyasyondan, güneşten gelebilecek olan olumsuz ışınlardan bir şekilde koruyabiliyor. Dünya aslında kocaman bir mıknatıs gibi. Mıknatıs gibi diyorum çünkü kendisi bir elektromıknatıs. Kendisi eğer dönmez durur ise bu mıknatıs özelliği kaybolur arkadaşlar. Tabii ki nasıl oluyor bu derseniz, dünya arkadaşlar bildiğiniz gibi böyle bir eriyik tabaka idi bir zamanlar. Ve bu eriyik tabakanın içerisinde demir, nikel vesaire birçok manyetik madde, yani mıknatıssal özellikler taşıyan maddelerden oluştuğu için. Yoksa bir ağaç demir görevi görmüyor tabii ki ama dünyanın kendi içinde hala kaynayan bir tabaka olduğunu da unutmamak lazım. Arkadaşlar bu az evvel dedim ya, uzaydaki radyasyon, efendime söyleyeyim güneşten gelen patlamalar, ışınlar vesaireler, bunlar bir şekilde dünyamıza zarar veremiyor. Bu hangi tabaka sayesinde? Manyetosfer tabakası sayesinde. Bu manyetosfer tabakası gelen ışınları aslında bir şemsiye gibi düşünün. Kutuplara doğru gönderiyor. Bu parçacıkları parçalıyor ve dağıtıyor bu manyetosfer tabakası ve bu sayede aurora dediğimiz, yani kuzey ışıkları, hatta güney ışıkları, tabii güney ışıklarını göremiyoruz, oraya gidemiyoruz güney kutbuna. Fakat işte kuzey ışıklarını görebiliyoruz. O işte ışınlar aslında dağılmış manyetosfer tabakası tarafından parçalanmış bir hülya, bir ışın tabakası diyebiliriz. Tabii ki bu kadar manyetik alandan bahsetmişken pusuladan da bahsetmemek olmaz. Pusulalar arkadaşlar biliyorsunuz kuzeyi gösterirler. Ne yapıyor pusula? Aslında dünyanın bu manyetik alan çizgilerine uyumlanıyor ve coğrafi kutupların tersi yönde bize bir yön gösteriyor. Bildiğimiz kuzey aslında manyetik güney arkadaşlar. Bir coğrafi duruma ters bir durum var manyetik alan dünyasında. Dolayısıyla bu uyumlanan pusula bize manyetik güneyi gösterirken kuzeyi göstermiş oluyor. Bazı hayvanlar dünyanın manyetik alanını bildiğimiz GPS sistemi gibi kullanabiliyorlar arkadaşlar. Örnek veriyorum leylekler. Leylekler sadece sıcaklık soğuklukla yön değiştirecek olsa kafaları epey bir karışırdı diye düşünüyorum. Ne yapıyorlar? Onların vücudunda bu manyetik alanları algılayabilecek mekanizmalar mevcut. Bizde maalesef yok. Biz navigasyonlar kullanıyoruz. Fakat onların vücutlarında doğal navigasyonlar var. Ve yönlerini tayin etme konusunda Bu navigasyonları, işte vücutlarının bu yapısını kullanıyorlar. Elektromanyetik alanları algılayabiliyorlar. Özellikle kuşlar, deniz kaplumbağaları, balinalar ve bazı böcekler bu manyetik alanı kullanabiliyorlar arkadaşlar. Peki manyetik alanlar bu kadar hayatımızın içerisindeyken, bu kadar çevremizdeyken kullandığımız elektronik cihazlar bu manyetik alanlardan nasıl etkileniyor? Bunların içerisinde bir sürü farklı voltajlara ihtiyaç duyan küçük parçalar var arkadaşlar. Bunların her birinin düzgün çalışabilmesi için bu voltajların düzgün seviyede, düzgün miktarda iletiliyor olması lazım. Evet, BASF'nin bu konuda da müthiş bir çözümü var. Sıradan hurda demiri işleyerek saflık derecesi yüksek ve mikroskobik derecede küçük, tam istenen yapıya ve boyuta sahip küreler geliştirmiş. Yüksek frekans bobinlerinin içine yerleştirilen bu karbonil demir tozu bobinlerin içinden elektriğin geçmesiyle doğan manyetik alanı güçlendiriyor. Böylece DC akımının istikrarını sağlıyor. Karbonil demir tozuyla geliştirilen bu yöntem sayesinde günlük kullandığımız cihazların içindeki hassas elektronik parçalara sabit bir voltaj ulaşıyor. Bir başka deyişle voltaj dalgalanmaları önleniyor ve verimlilik artıyor. Öyle ki çok küçük boyutlu yüksek frekans bobinleri bile son derece güçlü olabiliyor. Her tablet bilgisayarda bu türden 3 veya 4 tane yüksek frekans bobini var. Dizüstü bilgisayarlarda da bu sayı 10'u bulabiliyor. Yani BASF'nin geliştirdiği teknoloji manyetik alanın güçlendirilmesi yoluyla elektronik cihazların düzgün çalışmasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, bugün de yine hayatımızın içinden sağlam bir konuyla karşınızdaydık. Bakalım meseleyi anlayabilmiş miyiz? Sorumu soruyorum. Soru. Elmaların mıknatısın ters yönüne doğru hareket etmesinin nedeni nedir? A. Elmalar paramanyetik özellik gösterdiği için mıknatısın manyetik alanına zayıf bir şekilde çekilir. B. Elmalar diamanyetik özellik gösterdiği için mıknatısın manyetik alanına zıt yönde zayıf bir şekilde itilir ve hareket ederler. 2010 yılında elma genomu tamamen dizilendi. Yani bu sayede bitkilerin, meyvelerin geni hakkında, genomu hakkında değişik bilgilere sahip olabileceğiz. Bu sayede bitki genetiği ve biyoteknolojisi hakkında önemli bir adım atılmış oldu. Newton bir zamanlar elmanın ağaçtan düştüğünü gördü ve yer çekimini buldu. Daha doğrusu bunu fark etti. Bugün de biz elmayla elektromanyetik alanlar hakkında bir deney yaptık. Yani bir elma bile sizi bilimsel bir yolculuğa çıkarabilir. Yeter ki buna hevesli olun. Yeni bir konuda, yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.
Benim kafamda netleşti yani.
Nedir abi?
Arabalar uçamıyor çünkü dünya arabaları çekiyor. Demir ya arabalar. Balon uçuyor çünkü neden? Balonun içinde demir yok.
Bir kahve daha alabilir miyim ben? Acil. Kahve daha. Teşekkürler.
Uçan balon, uçamayan araba.
Evet.